Onlar kesin Türk olduklarını biliyorlardır. Bize saygı duyacaklardır. <laughs> Küfür edilecek sana. Enendi Türk denilecek. Adamlar artık beni Kırgız olarak biliyor. Yani Kırgız Mete'de kayıtlıyımdır ben telefonlarında. Bilsinler daha gurur duyarım ben bununla. Ben halkın nabzını okudum. Ben halkın arasına girdim. <coughs> İçmeyelim işte şu sigarayı. Bak ben sigaraya falan teşvik etmiyorum. Sigaraya kim teşvik ediyorsa sülalesi takla atsın. Şu koca dünyada nice ipnelikler, nice şerefsizlikleri şu sosyal medyada görüyorsunuz. Bir de benim elimdeki sigaraya takılmayın. Genç kardeşlerimiz beni görüyorsa benim gibi olmamak için sigara falan içmeyin bak. Boktan bir şey. Kim alıştırdıysa da beni. Kahve de sağlam böyle bol telveli olmuş. Çok severim sade Türk kahvesi. Şimdi tabii bu konuları anlatırken bir tarihçi gibi, bir akademisyen gibi, bir siyasetçi gibi forsumuz olmayabilir. Ama onların olabileceği açıklığın çok daha fazlasıyım. Bu konuda özgüvenim var. Onlar kadar okumamış olabilirim. Ben halkın nabzını okudum. Ben halkın arasına girdim.
Ben esnafın, sanatkarın.
Yüz binlerce insanla tokalaştım.
Amına koyayım.
Adam nasıl sevdi?
Ulan insan taştan GoPro'ndu dostum. Hey, kamerayı gördükçe amına koyayım.
Tamam.
Kırgızistan'dan, Taşkömür'den.
Timur diyor ki arkadaşlarımızı alalım buradan. Antörü Mırza Alişer. Kayrat ustam, ben ona söz verdim. Sen dedim usta nereye gidersen git, 1000 kilometre uzağa gitsen de git. Ben seni bulup eserini sana getireceğim usta dedim. Ustam ne diyorsun?
Ne diyeyim?
Vallahi usta ben bu anı bekliyordum bak. O Töaşu, Susamur, taşlar, karlar. Kayrat ustamı hayal ederek buralara kadar geldik ya. Kral adam ya. Bu adamı görmek için 5000 kilometre bile geliriz aga.
Ne çekiyorsun?
Yok aynen kanka.
Abi izliyoruz biz, güzel vloglar çekiyorsun.
Teşekkür ediyorum kankim. Aleyküm selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kanki?
İyidir kanka.
Nasıl gidiyor işler?
İyi kanka.
Selamünaleyküm bay, kandaysınız.
Çok.
Adınız kim?
İyiyim bileyim.
Bir de benim şu an için bir kaygım yok oğlum. Bir devletin kurumuna bağlı değilim bu konuları konuşurken. Gemileri yaktım demişim. Kim üzerine alınırsa, kim ne yaparsa. Bak zeki bir adam olduğumu düşünüyorum ama çok akıllı değilim. Aklımı kiraya veriyorum ama zekam çalışıyor. Ama çok akıllı olduğum söylenemez yani. Zeka ile aklı aynı anda böyle uyumla kullandığım söylenemez. Kullansak başka yerde olurduk zaten. Kullansak daha farklı alanlarda olurduk.
My name is Thomas Shelby.
Buraya bir gazla <laughs> böyle bir gazı alıp Türkiye'de
Artık gaz patronuyuz arkadaşlar.
oradaki sarayında oturup İstanbul Boğazı'nı seyrederek Orta Asya hakkında günlüğünü yazan tarihçiler gibi olmaz kanka. Pratik yapacaksın. Gerçeklerle yüzleşeceksin. Sen buraya geleceksin. Onu 365 ile çarpacaksın. 100.000 tane insanla tokalaşacaksın. Kırgızistan'ın tüm bölgelerine gideceksin. Oş Oblast'ı.
Sonunda nereye geldim? Batken'e geldim. Kırgızistan'a gelip de Issık Göl yolculuğu yapacaksanız, özellikle gece yapacaksanız ve araç kullanacaksanız en fakirini de göreceksin. En böyle sana düşman olanıyla da konuşacaksın. Küfür edilecek sana. Enendi Türk denilecek. Kulaklarını kapatmak zorunda kalacaksın. Bunları yaşayacaksın. Bak şu an hala ben buradayım. 10 yıldan beri buradayım. Bu iş gerçekliklerle çözülür. Şimdi onlar neden öyle konuşamıyor? Abi adamın çoluğu vardır, çocuğu vardır. Burada mesela alıyor 3000 dolar, belki 2500-3000 dolar maaşı var. Bir kuruma bağlı adam. Tamam, onların da bir stratejisi vardır tabii. Yani sorarsanız söylerim stratejisini. Şimdi diye dersin sen akademisyen değilsin, sen tarihçi değilsin ya. Onlar var, biliyordur bir şeyler, yapıyordur. Oğlum yazın bir ya. Hani Google'a falan bir yazın. Ne görev yapıyorlar? Şimdi bak yanlış anlamayın. Buraya gelen yeni tarihçiler vardır. Benim bölümüm bile değil. Vardır belki birkaç projesi de biz duymadık, görmedik, bilmiyoruz. Ya artık söz kime giderse gitsin. Umurumda bile değil abi. Bunlar gerçekler ha, kusura bakmayın. Kardeşim öyle buraya bir gazla geldiniz. Havaalanında bizi karşılayacaklar, sarılacaklar. Biz de öyle bir gazla geldik buraya. Onlar kesin Türk olduklarını biliyorlardır. Bize saygı duyacaklardır. <laughs> Ya şimdi gerçekleri bilelim de Kırgızistanlı Kırgız kardeşlerim de Türkiye'ye gittiklerinde adama sen Çinli misin? E sen Japon musun? Adam oradaki davranışları falan görüyor. Tipe, şekle, şemale bakıyor. Kızlara sarkıntılık. Dolandırılıyorlar falan. <laughs> Adam da diyecek yani bunlar mı bizim kardeşimiz?
Ben seni tanımıyorum ki abi. Ben
<laughs> Sen de buraya gel. Her türlü boku ye burada. Ondan sonra bunlar bizim kardeşimiz. Mesela ben buraya geldiğimde yaptığım yanlışlardan bir tanesi gerçeklerin farkına varamadım. Diyorum ya oğlum çok akıllı bir adam. Zekiyim ama hani akıllı olmam lazım. Şu an biraz daha aklımız yerine geldi tabii. Düşünmem lazım bir mücadelede. Benim bir amacım varsa, bir davam varsa buraya çok davasız, çok amaçsız adam geliyor zaten. Kime giderse söz gitsin. Buraya gelen adamın bir davası olması lazım. Şimdi ben böyle videolarda gülerek hani militaristiz falan filan diyorsak hani iyi yanı da var bak. Bir devlet sana bir görev yüklüyor. Bir dava yüklüyor. Her frekansa inebilecek. Zeki ama çok akıllı olmayan adamlar getir. Çok akıllı olan adam çok ateşli olmaz kanka. Benim gibi ateşle, tutkuyla hareket etmez. O çok bekler. Onun stratejisi de kendince doğrudur ve başarıya ulaşabilir tabii ki. Ama her çeşit insana ihtiyacımız var. Sahada her çeşit insana ihtiyacımız var. Bunun ucu açık. Ne ajanım ne size burada şimdi neyin dersini veriyorum ben de anlamış değilim de her neyse ya. Geç. Ben sadece şunu bilmenizi istiyorum. Buradaki insanlara böyle tarih parmağı, böyle tarihçi <laughs> parmağı sallarsanız
El sallama. El sallama. Ateşe.
sen de Türksün ama tarih böyle diyor. Türksün.
Bir siktir git lan, bir siktir git.
Alacağın cevap şu olur. Hayır, biz Türk değiliz. Biz Kırgızız. Siz farklısınız. Biz sizin abiniziz. Siz küçük kardeşimizsiniz. Ya da böyle muhabbetlere falan girilir. Bununla ilgili de komik bir anım var. Anlatırım bunu size ileride. <laughs> Anlatayım şimdi. Abi adamla tartışıyoruz. Diyor siz küçük kardeşimizsiniz falan. Biz daha büyüğüz. Biz daha temiz kaldık falan. Adam bana ters bir şey anlatıyor ama ben o anda kafamda şunu kurguluyorum.
Oğlum biz bitmişiz lan.
Ulan biz harbiden kardeşmişiz. Çünkü Türklerin her zaman böyle kendini büyük görme, taht kavgası, ben yönetirim. Tarihe bakın bu böyledir. Bizi Çin'dir bilmem nedir ihtiyacımız yok bizim. Biz birbirimize yeteriz abi yıkmak için. Biz birbirimizle savaşmak için yeteriz. O gücümüz, o kuvvetimiz var. Osmanlı'ya bak kardeş katli. İşte Göktürk Kağanlığı'na bak, batıya, doğuya farklı şeyler atanıyor. Çinlilere karşı Metehan tüm Türk boylarını toplamak için zorla abi zorla basıyor. Biz böyle izledim yani kendi kafamda. Her neyse konuyu geçiyorum. Geldiğimde %95'i Türk olduğunu kabul etmiyordu. Şu an %80'dir bak. İyi bir oran. 10 yılda %15'lik bir başarımız var. <laughs> Oğlum niye bakıyoruz öyle kameraya? Bu TRT'nin anlattığı işte Kartal belgeseli değil.
Doğayı önemsiyoruz. Onu birlikte korumalıyız.
İşte bu takım elbiseli bir siyasetçinin halkın arasına çıkıp da aa ne güzel ya yaptığı bir program değil. Bu Metehan Bilen'in saçlarını Kırgızistan'da beyazlattığı, halkın arasına katıldığı, size tüm çıplaklığıyla gerçekleri anlatan kişinin kanalı. Zaten ben bir akademisyen, bir tarihçi olsam bak onları da haklı buluyorum. Şimdi çoluğum çocuğum olsa, bir kuruma bağlı olsam, bakacağım boğaz olsa ekmek davası birader. İşte ekmek davası için unutursun o davaları falan. Ama tek davası vatan olan adamın mesela, tek davası kafasına koyduğu bir şeyi gerçekleştirmek olan bir adamın daha farklı burada işleri olur. Şimdi bana diyorsunuz abi anlat kardeşliğimizi, birazcık siz anlatın lan. Birazcık baskı yap. Birazcık siz böyle harekete geçin. Bakın bakalım buraya kimler gelmiş, ne projeler yapmış, ne videolar çekiyor falan. Ama çocukları mesela hor görmeyin. Mesela çocuk burada şaka videosu çekiyordur. Çocuk burada işte aile yerlerine gidiyordur. Hiç Türklükle alakası olmayabilir ama Türktür çocuk mesela. En kaliteli yöntem bu bak. Ben bunu fark ettim. Böyle insanlara tarih parmağı sallamayacaksın. Türksün demeyeceksin. Bak ben ne yapıyorum mesela? Çok Kırgız arkadaşım var. Adamlar artık beni Kırgız olarak biliyor. Yani Kırgız Mete kayıtlıyımdır ben telefonlarında. Bilsinler daha gurur duyarım ben bununla. Ne oluyor? Oturuyoruz abi. Adama ben parmak sallamıyorum. Sen Türksün demiyorum. Konu açılıyor ailemden. İşte bir atasözü söylüyorum. Bu bizde de var diyor. Sen diyor Kırgızcayı nasıl bu kadar iyi öğrendin? Ben diyorum sanki benim ana dilim Kırgızca.
Aga dem küç bere turgan nerse bul sizlerdin işenimizler dostum. İşenim bolsa, işenim bolsa birgelikte köp nerseni işke açırsak bolot. İşenim bolsa güçlü bolumuz. İşenim bolsa Manaslı gülgötü bölük türümüz dostum.
Çocuklar şaşırıyor. Davranışlarımı görüyor, yardımlaşmamı görüyor. Beraber iş kurduk, beraber aynı yerde yağın pasın içine girdik. Beraber küfür yedik, beraber dayak yiyeceğimiz anlar oldu Kırgız kardeşlerimizle. Koruduk birbirimizi, kolladık.
Köyünüz dördü, çeçe turgan ikma, altoğunu teşhü olsa, ben altoğunu teşbey, altoğunu talkalap taş talkanı çıkarım dostum.
Dedik sana yanlış yapan bize de yanlış yapmıştır dedik. Yeri geldi benim Türk arkadaşım vardı. Çıktım dedim ki sen şerefsizlik yapmışsın adama. Sen hatalısın oğlum. Çocuk baktı dedi ki ulan bu çocuk korumuyor yani, orada korumuyor. Adalet diyor bu. İlk önce bakıyor, karaktere bakıyor. Bir insanı ilk başta karakterinle, davranışlarınla etkilersen ondan sonra yapmak istediğin, ikna etmek istediğin konuda etkilersin dersem <laughs> ajan olmam lazımmış. Her neyse olamaz. Benim gibi bir ajan da olamaz. Dedim ya aklımı da kiraya gönderdim. Çuf. Bunları kabul edin. Bu gerçeklikleri bilin. Ama siz de şunun farkına varın. Siz Türkiye'ye bir Kırgız vatandaşı geldiğinde her gördüğünüz çizmeliyi, öyle çekik gözlüyü Japon, Çinli sanarsanız o zaman onlar da size der ki siz Arap mısınız? Siz Pers misiniz? Siz Yunan mısınız? Sen Rus musun? O öyle değil kanka. Her gördüğünüz çekiyi, her gördüğünüz çizmeliyi kafanızda bir şey sanmayın. Biz de öyleydik. Cahildik oğlum yani cahildik. Cahiliz. Halen öyleyiz. Allah bizi kahru perişan. <laughs> Tövbe tövbe. Size buraya geldiğinizde bir seyahat defteri gibi, yapılacaklar listesi gibi anlatıyorum. İnsanlara parmak sallamayın Türksünüz diye. Kimse koynunuzu atlamayacak, boynunuzu atlamayacak. Herkes sizi burada çok sevmiyor. Herkes size böyle aşkla bakmıyor, saygı duymuyor. Bak yalan yok, son zamanlarda benim görebildiğim bize daha fazla saygı duyuluyor. İnsanlar daha fazla Türkçe konuşuyor. Konuştuğumda ettiğimde Türkiye bize bayraktar verdi diyor. Teşekkür ediyor. Kardeşimiz diyenler de var. Ben Türkiye'de Ankara'da askeri okulda okudum diyen Kırgız kardeşlerimizle de karşılaşıyoruz. Ama gün sonunda o kapıdan içeri girdiğinizde Türkiye'nin Türküsünüz. Aynı şekilde Kırgız kardeşime de söylüyorum. Sen Türkiye'de kapıdan içeri girdiğin anda Kırgızsın. Gün sonunda konuşmaya başladığında, anlatmaya başladığında bir tartışıyorsun. Bir ayrılığa düşüyorsun.
Mi?
Sen ne dedin?
72 yılında. Evet.
Sen 12 Eylül gel, 12 Eylül geldiği için.
Döneksin. Döneksin. Göreceksin, göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen
Bu da yine kardeş olduğumuzu gösteriyor. Çünkü tarihler boyu hep bu böyle oldu. Biz hep birbirimizle kavga ettik. Hep birbirimizle tartıştık. Bizim Rus'a ihtiyacımız yok abi. Bizim Çinli'ye ihtiyacımız yok. Biz bize yeteriz. Alın size kardeşlik konuşması. Biz birbirimizi parçalarız arkadaşlar. <laughs> Ulan konuyu da böyle bitireyim mi? Buralardayız. Devam ediyoruz mücadeleye. Saçlarımızı buralarda beyazlatıyoruz.
Valla bunlar artık anlatıyoruz. Kime gider, ne olur, ne biter. Ya en azından bugünden daha fazla başarıya ulaşırız belki. Gerçekleri konuşarak en azından. Gerçekleri bilerek, neden böyle olduğunu analiz ederek. Çünkü tarihi de incelerken ön yargılı olmayacaksın. Neden burası bu halde? Neden Türkiye bu halde? Karşılaştıracaksın. Diyeceksin ki burası böyle de Türkiye de böyle. Buraya gelenler böyle. Bunlar buradaki Kırgız kardeşlerimiz de böyle düşünüyor. Böyle düşünüyor. Kimileri zamanında beni çok eleştiriyordu. İşte Kırgız niye diyorsun? Kırgız Türkü desene. Oğlum sen buraya bir gelsene lan. Orada atması kolay klavyede. Yazıyorsunuz böyle. Yaz bakalım. Ama onlar da böyle ya. Böyle desene sen niye? Sende böyle bir ruh yok mu? Sende böyle bir ateş yok mu? Sende böyle bir dava yok mu?
Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye.
Götün koltukta Türkiye'de, anan baban oradan bir şey fırlatıyor sana, yiyorsun onları ya da düşünmeye artık fazla zamanın kalmamış. Günde 20 saat çalışıyorsun ya da bir akademisyensin ya da bir tarihçisin. Benim için Rusça çok güzel bir söz var. Divanli, yani divan, divan tarihçisi. Oturduğun yerdensin. Gel bakayım bir sen de onu 365 ile çarpıp bir burada yaşa. Bir Tanrı dağlarına çık. Bir dayak yeme tehlikesi atlat. Bir anana bacına bir dümdüz sövsünler senin. Bir döv böyle bir tokat ye, bir yumruk ye. Durduk yere hiç suçsuzken mesela. Bir dokunsun da sen ne kadar o zaman senin karakterin ve değerin kamera karşısında çıktığında böyle konuşabileceksin. Ben halen burayı çok seviyorum. Halen bir inancım, bir ümidim var. Ama bunlar yıllar alacak. Bunlar çok uzun süreler alacak. Şimdi ümidim var, umudum var değil mi? Çok az. İnanın bak halen çok az. Az yani. Sanki çok inanıyormuş gibi, eskisi gibi çok inanıyormuşum gibi buna çıkıyor. Kolay değil. Belki ben görmeyeceğim. Bir 100 yıl sonra belki bir şeyler olur. Ama öyle çıkıp ben size Turan bilmem ne hadi hep beraberiz. Ya geç bunları lan, bırak. Bırak. Nereye oğlum? Diyorum ya aklımı kiraya veriyordum ben. Ama bugün aklım çalışıyor benim. Sen bugün bir birlik kursan, bir şey kursan Türkiye'nin durumu ortada. Kendi kendine zor geçiniyor. Kendi kendine zor yetiyor Türkiye. Tamam milli savunma, bayraktar bilmem ne de. Teknoloji, bilim, petrol, gaz, enerji var mı? Hala %60 dışarı bağımlısın. Sen şimdi bir Turan kurdun. Öyle Avrupa Birliği gibi hayal etme oğlum. Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz? Avrupa Birliği ülkeleri hep sınır komşuları. Hepsinin gelir düzeyleri, adamların yaşam standartları falan tarihsel bağlamda böyle birbirleriyle çok yakın bir bağları olmasa bile adamları birlikte tutan şey para. Biraz gerçekçi düşünün. Aklı kiraya vermeyelim. Zeki adamlarız düşünüyoruz ama akıllı da düşünmek lazım. Bu işler öyle anlattı. Ya her neyse kanka ben çok anlattım ya. O şeyde kesmem lazımdı benim. Biz birbirimize yeteriz parçalamak için. Bizim Çin'e, Rusya'ya, Amerika'ya hiçbirine ihtiyacımız yok. Biz çok büyürüz, ondan sonra yine birbirimizi yeriz. Sonuç bu.